En büyük enerji ve yaşam kaynağımız güneş hiç bu kadar pratik kullanılmamıştı. Mühendis Gökhan Kalaylı neredeyse birlikte yaşadığımız cep telefonu ve tabletlerin şarj problemini çok renkli bir şekilde ortadan kaldırdı.
Bu sistemde e, geometri çok önemli. Çünkü bütün gün kullanacaksınız, enerji ve aktif kullanacaksınız. Dolayısıyla bunun tek çözümü böyle bir dizayn.
Hüner dolu Anadolu'da yeniden karşınızdayız ve gördüğünüz gibi çok güzel bir havuzun önündeyiz. Peki neden buradayız? Malumunuz yaz aylarındayız ve yılın üç yüz altmış beş günü de güneşi bolca alan cennet bir ülkemiz var. Peki biz bu güneşten yeterince faydalanabiliyor muyuz? İşte birazdan tanışacağınız Gökhan Kalaylı hem neden bu havuzun yanında olduğumuzu hem de güneşten nasıl farklı şekillerde istifade edebileceğimizi bize anlatacak. Hüner Dolu Anadolu başlıyor. Sevgili seyirciler, az önce de söylemiştim ya güneşten Türkiye'de ne kadar faydalanabiliyoruz diye. İşte bu elimde görmüş olduğunuz icat güneşten bizim faydalanmamızı sağlıyor. Hem de bu arkamda görmüş olduğunuz havuz başında olsanız bile. Peki bu nedir? Ben hemen bunu kenara koyayım ve Gökhan Bey yanımızda. Bu papatya şeklindeki güzel icadın amacı nedir Gökhan Bey?
Evet, bu e, ürünümüzün özelliği güneş ışınlarını doğrudan e, alıp absorbe edip e, on iki volt doğru akım bir enerji üretiyor. E, bu enerjiyi gün içerisinde e, özellikle elektronik cihazlarınızın, e, akıllı telefonları, tablet e, bilgisayarları çok rahat şarj edebiliyorsunuz.
Peki hikayesi nedir? Nasıl ortaya çıktı bu ürün?
Evet, yani her icat veya buluş veyahut da bir fikir ihtiyaçlardan ortaya çıkar. Benimki de yine benzer ihtiyaçlardan oluştu. Biliyorsunuz hepimiz yani bir turizm ülkesinde yaşıyoruz. Ailemizle, arkadaşlarımızla tatile gidiyoruz. Özellikle son dönemde, son on yılda elektronik cihazların, akıllı telefonların çok büyük gelişim gösterdiği bu dönemde şarjlar yetmemeye başladı. Yine benzer bir olayı ben de e, tatilde eşim ve çocuğumla beraber yaşadım.
E, iş görüşmelerim oluyor, işte cep telefonumun şarjı bitiyor, tabletimin şarjı bitiyor. E, sahilden odaya gitmeniz gerekiyor. O sıcakta yürümek, o kadar mesafeyi e, kolay değil. İnsan için bir zul. E, oradaki düzeniniz bozuluyor. Veya çocuk elinde bir elektronik bir cihazla bir oyun oynuyor. Onun şarjı bitiyor. Bu sefer çocuğunuz tutturuyor size odaya gidelim diye. Tabii bunların hepsi sıkıntı. Değil mi ya? Bunu çözmemiz lazım. Bu nasıl, çok ciddi bir sıkıntı. Nasıl çözerim falan diye düşünürken aklıma gelen e, en yani temiz ve e, sürekli enerji kaynağı e, güneş. Yani sahillerde, açık alanlarda. E, buradan e, bir şey hani yapabilirim düşüncesiyle bu fikir ortaya çıktı. Ve bunu kurgulamam, e, hayata geçirmem e, birkaç gün aldı. Çok hızlı bir şekilde. Arkasından da süreç başladı.
Şimdi ben bunu tekrar elime alayım. Biraz da bunun üstünden konuşalım.
Evet. Şimdi bu,
Şekil neden bir kere papatya? Bir anlamı var mı?
evet, e, bir kere e, ürün papatya yani formatında olmasının sebebi bir kere papatya en sade, en e, bence hani beğendiğim ve e, göze hoş gelen çiçek türlerinden bir tanesi. Artı papatyanın yaprakları bizim tasarım dizaynımız açısından da çok uygun. Çünkü bu yapraklara güneş hücrelerini yerleştiriyoruz ve güneşin hareketine göre hangi yaprak daha uygun açıdaysa o güneş ışınlarını absorbe ediyor ve enerji üretiyor. E, hepsi de aynı anda absorbe edebilir ama e, günün saatine göre, bu açıya göre bu değişecektir. Bu sistemde e, geometri çok önemli. Çünkü bütün gün kullanacaksınız, enerji ve aktif kullanacaksınız. Dolayısıyla bunun tek çözümü böyle bir design.
Ben gündüz bir plaja gittim, havuza gittim veya cep telefonumu veya tabletimin şarjı bitti, taktım. Ben akşam da mesela keyif adamıyım. Çıkıp şezlongda oturacağım, kitap okuyacağım. Bunu yapabiliyor muyum?
Tabii bunda opsiyon e, zaten bunlar hepsi e, olması gereken şeyler.
Güneş, güneş yok.
Çünkü bu talepler sahadan gelecektir, müşteriden gelecektir. Yani sadece enerjiyi ben gündüz ürettim, kullandım değil. Çünkü enerji ürettiğiniz anda kullanıyorsunuz gündüz. Ama gece de insanlara bir şey sunabilmek lazım. Yani işletmelere, özellikle işletmelere. E, gündüz enerjinin fazlasını içindeki özel bir akü yardımıyla depoluyorsunuz. E, ve akşam güneş battıktan sonra sahilde odanıza oturacağınıza, odanıza oturup klimayı çalıştırıp işletmeye, ekonomiye bir negatiflik sağlayacağınıza sahilde oturup gündüz güneşten, yeşil enerjiden depolamış olduğunuz enerjiyi kullanaraktan kitabınızı okuyup içeceğinizi içebilirsiniz.
Peki, şimdi ürünümüzü inceledik. Detayları aldık. Şimdi bu kutuya geleceğiz. Bu kutuyu da test edeceğiz. Bakalım neleri çalıştırabileceğiz. İzleyeceğiz şimdi.
Şimdi geldik programın en eğlenceli yerine. Ben en çok burayı seviyorum çünkü test ediyoruz. Çalışıyor mu, çalışmıyor mu? Bakalım Gökhan Bey'in söyledikleri gerçekten olacak mı? Nasıl başlayalım?
Gördüğünüz gibi e, kutumuzun üzerinde, akıllı şarj kutumuzun üzerinde e, iki tane U S B soketi var. E, bu şunu demektir, yani eğer güneş yeterli miktarda güneş ışınlarını alabiliyorsak iki tane cihazı, akıllı cihazı aynı anda şarj edebilirsiniz. E, isterseniz onu test edelim. E, şu anda bir tane e, cep telefonu, şöyle ben mesela,
Hı hı. Şimdi cep telefonunun U S B kablosunu bağladık.
evet, şarjını taktım. Evet.
Bakalım çalışacak mı?
Evet, şöyle, evet, şu açıdan mesela görebiliyorsanız.
Şöyle tutabilir miyim? Takıyoruz.
Bakın şu anda, evet, yani bir yine şarjım olmasına rağmen yine de gördüğünüz gibi ekranda tekrar takıyorum.
Sizin de şarjınız varmış ama.
Bakın.
Şimdi Gökhan Bey'in cep telefonu şarj ettik. Sırada benimki. Benim de zaten şarjım da bitiyordu. İyi denk geldi. Bakalım ikinciyi çalıştırırsa ben telefonu burada bırakırım. Şarj ederiz. Yolumuza devam ederiz. Şimdi hazırlanıyorum. Ve U S B girişine ben de telefonumu taktım. Gerçekten şarj ediyor. Akşam oldu.
Hı hı.
Diyelim ki bunda da artık bir akümüz var. Güneş enerjisini gündüzden depoladık.
Evet.
Akşam geldim. Şezlongumda uzandım. Serin serin kitap okuyacağım. Telefonumun şarjı bitti, taktım. Evet, şarj oluyor. Peki kitabı karanlıkta nasıl okuyacağım?
Şimdi e, gördüğünüz gibi başında bahsettim. Bu akıllı kutumuzun içinde önceden eğer bize söyle, söylenirse e, çok özel bir aküyü de beraberinde gönderiyoruz. Yani ilave bir ünite değil, içinde her şeyle yeri hazır. Sadece içine akuple ediyoruz ve kutu size o şekilde geliyor. Geldiği zaman gün içinde şu anda yaptığınız işlemleri yapıyorsunuz ama güneş ışınlarının tamamındaki enerji kullanmıyorsunuz. Çok ciddi bir enerji var. Fazlasını da sistem yedekliyor. Ve akşam hava karardığı zaman siz kutunuzun üzerine gelip herhangi bir cihazı taktığınız anda, mesela şurada gösteriyorum. Bakın mesela, evet.
Bir de led lamba, onu da çalıştırdı.
Tabii tabii. Yani bunu mesela akşam olduğunu farz edin ve burada akü var ve enerji fazlasını depoladı. Siz akşam geldiniz, aydınlatma armatürü ki bu şemsiye üzerinde önceden sabitlenmiş bir sistem de olabilir. Taktığınız anda U S B'ye, dolayısıyla şezlongda otururken e, kitabınızı okuyabilirsiniz.
Evet.
Gökhan Bey, size teşekkür ediyorum.
Ben çok teşekkür ederim. Yani zaman ayırıp bizim fikrimizi e, kamuya ifşa ettiğiniz için. E, dediğim gibi hayal gücünün sonu yoktur. Hayal kurmaya devam etmek lazım. Çok teşekkür ederim.
Peki ben kapatmadan önce ve bu icadın bir sefasını süreceğim. Onu söyleyeyim. Bu şezlongda bir uzanacağım bu güzel havada. Ondan sonra kapanışı orada yapacağım. Sizlere orada veda edeceğim ama ben bir kez daha bunu sizlere göstermek istiyorum. İşte bir L E D ampulümüz yanıyor. Şu anda güneşten enerjisini alıyor ve benim cep telefonum şarj taktığım zaman şarj oluyor. Gördünüz. Tekrar yapayım. Size tüm açıklığıyla bunu gösterdik ama dediğim gibi bunun sefasını sürmeden de sizlere veda etmeyeceğim. Sizlere az önce de söyledim, ben buradan keyif yapmadan gitmem diye. İşte havuzun kenarında kıyafetim çok uygun olmasa da şezlonga uzandım. Sizlere bu şekilde veda ediyorum. Az önce de sizlere tanıttık. Güneş ışınlarından enerji üreten papatya şeklindeki cihaz benim telefonumun şarj ihtiyacını fazlasıyla karşılıyor. Hüner Dolu Anadolu az sonra Türkiye'nin bir başka köşesinden yeniden karşınızda olacak.